Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom olacak. Hem bugün benim doğum günüm. İlk videomu yani doğum günümde atacağım diyelim.
Eski kanal gitti artık, o yok.
Evet. Eski kanalımı bilenler vardır, bilenler yoktur. Adını söylemeyeceğim.
İzlemeyin bence o kanalı.
Aynen, çok kötü videolar vardı. Ama şimdi daha kaliteli, daha güzel videolar yapacağım.
Evet, Roblox videoları.
Toca Life videoları.
Bilmem, başka da olabilir.
Arkadaşlar şimdi ilk söyleyeyim. Ekip kuracağım. Ekibe katılmak isteyenler gelsin. Bunu tekrarlamak istemiyorum. Tamam. Salih, senin için şimdi bir karakter yapalım mı?
Olur.
Tamam. Boyu kaç olsun?
Ben yapayım mı?
Tamam, yap. Bu arada kuzenim karakteri yaparken ben de size yaşımı falan söyleyeyim. Adım Elif Naz. Yaşım 9.
Şunu çekebiliyor muyuz?
Mu?
Ha.
Çekebiliyoruz.
Tamam.
Ondan sonra yaşımı söyledik zaten.
Yaşını söylemedim.
Yaşı 9 dedim ya.
Ha. Evet. Bugün 9 yaşına girdi. Ben ise 2 ay sonra.
Hı. Ay yerim ben seni.
Bu ne ya?
Şu.
Bu.
Ondan sonra ben karakter yapacağım arkadaşlar. Kuzenimle beni karşılaştıracağız. Bakalım hangisi daha güzel olmuş.
Yorumlara yazın.
Bizi izleyen mi var Salih?
Var, Hone Asami diye biri var.
Yeni kanal açtım ya.
Görür kanalını.
Görmez.
Karar.
Görmez.
Karar.
Görmez.
Görür. Çok yakışıklı oldu bence.
Neyse. Aynen. Karakter şeyini değiştirmişsin.
Hı?
Karakterini karakter yapımını değiştirmişsin. Daha güzel yapıyorsun. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Dur, benim zaten karakterim var. Neyse, bir tane daha yapayım.
Bu çok değişik bir karakter.
Dingoli dingoli. Arkadaşlar Roblox videolarında ben de olacağım.
İnşallah.
Yani bazı günler.
Aynen.
Hafta sonları yani.
Hı.
Çünkü hafta sonu hep birlikteyiz. Kopamıyoruz.
Aynen. Ne kadar istemesem de geliyorlar.
Dingoli dingoli di di.
Hı.
Şu an içeri biri girse yandık.
Aynen. Videoda sesli.
İçeri biri girerse videoyu koymayız.
Yine video yaparız.
Evet.
Ama bu karakterler ne olacak?
Gene aynısını yapacağız.
Çok tatlı olmadı mı ya?
Saçını sevmedim ben.
Saçın rengini.
Saçı.
Salih dur.
Arkadaşlar bakın burada ayıcık var.
Onu görmüyor arkadaşlar.
Biliyorum. Selam.
Salih.
Hı.
Dur bir dakika. Böyle iyi oldu mu?
Omega.
Salih bayıldı arkadaşlar. Videoya onsuz devam edeceğiz.
Geldim.
Git. Ha.
İstemiyorum. Trolledim. Trolledim.
Hiç komik değil Salih.
Komik. Çok komik.
Hiç de komik değil.
Selam. Tingoli tingoli.
Bu sanırım benim aradığım.
Arkadaşlar benim yaşımı söyleyeyim mi?
Söyleme.
İstemiyorum çünkü. Az videoyu durdurur musun?
Durdururum. Arkadaşlar küçük bir konuşmadan sonra devam ediyoruz.
Videoyu kontrol edeceğiz değil mi?
Kontrol edeceğiz tabii.
Bence bu videoyu kimse izlemez.
Bence de.
Hı?
Bence de kimse izlemez.
Çok gereksiz laflar ettik.
Aynen. Hem biz takipçilerle konuşmuyoruz ki.
He. Bence kuzen bu videoyu sil yeni yapalım.
Hayır. <laughs>
Yükleyeceğim mi videoyu?
Evet.
Dingoli dingoli. Benim kanalı bilenler vardır da kapattım artık kanalı. Değil mi?
Hı hı.
Ben kapattım.
Tamam, şimdi sıra karşılan.
Meslek Yüksek Okulu.
Duru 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 du.
Tikoli.
Şimdi şunu silelim.
Tikoli. Tikoli lili. Benim karakter nerede?
Dur, onu da koyacağım şimdi.
Ben işim verdim ama.
Ben isim vermeyi unuttum. Ben hemen verip geleyim mi?
Olur.
Hangisi daha güzel olmuş arkadaşlar? Adlarını açıyorum.
Yorumları yazın.
Benimki Lila,
Dur, bir kapat daha rahat görsünler.
Benimki Lila, onunki Alex. Yalnız ben ilk harfi büyük yaptım. Sen küçük yaptın.
Evet.
Neyse, hepinize bay bay.